Merhaba arkadaşlar, NOUMİS Gaming kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber bilin bakalım nereye atlıyoruz. Tabii ki de Boot Bootcamp. Tabii ki de Sanhok. Bootcamp'teyiz. Bakalım karşımıza neler gelecek kardeşim. Hepiniz gelin, sizi vuralım.
Nereye? Bootcamp'teyiz. Bilmiyorum.
Şöyle Bootcamp'in C'lerine hızlıdan iniş yapalım. Bakalım kaç kişi geliyor. Bir kişi gördüm, iki kişi gördüm, üç kişi gördüm, dört kişi gördüm. Yok mu arttıran? Allah sizin cezanızı vermesin. Bana D B S buldu duyurmuşu.
Silahım yok.
Çok tatlı öldünüz.
Şansa bak.
Bir tane de kill çaldım burada.
O kadar odaya girdim.
Allah için ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun kardeşim böyle?
Gel, giriyorum yukarıya. Geldim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana kit lazım. Numan, kit var mı?
Canını falan bas. Pompayı da aldım.
Kit varsa kit ver lan. Adam geliyor, kit lazım Numan. Numan kit var mı? Numan kitin var mı? Kitin kitin. Numan, kit sal be ya. Öleceğim lan.
Al.
Çok hızlı başladık arkadaşlar.
Aldım bir tane.
beş kilimiz var şu anda. Çok hızlı devam ediyor. Bootcamp'in her tarafından sesler geliyor. Allah'ım çıldıracağım. Şu abi gel gel gel. Gel adam sesim gel.
Geldim.
Sen iki saattir ben senin sesini duyuyorum. Sanma senden korktuk diye gelmiyoruz. Arkadaşlar çok ses var. Hemen şu Q B'de hızlıca çekelim. İki saattir bunun sesini duyuyorum. Ne yapıyor lan? M dört ki adam geliyor.
Vurdum. Vurdu.
Bir dakika şuradan bir M dördü çekelim.
Vurduk.
Yoksa bana sövecekler.
Vurduk ya.
M dördü aldım. Şimdi M tekrardan bir ile geçtik. Numan her taraftan sesler geliyor.
Şey var.
Çok hızlı. Bir boost dönelim acil. Bir yedi kilim var. Arkadan sesler geldi. Gel abi.
Bir
Gel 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 gel. Hiç kitim mitim yok ama bekleyemem. Ben bunları
örümcek var ya. Örümcek var. Hiç sevmiyorum örümcek.
çok hızlı kere kiki de bulduk. Adam muhtemelen karşıda. Bombam var mı? Aşağı atla gel. Sesini aldım.
Bombam yok.
Gel abi hızlıca. Arkamdan gel.
Geliyorum arkandan.
Geldim buraya. Rush'ta.
Adam herhalde karşıya gitti de.
Bir üst katta olabilir.
Abi ben bir yere geliyorum, bir yerde ses geliyor. Nerede bu adamlar? Kafayı yememek elde değil sevgili izleyenler.
Burada yok.
Arkadaşlar kafayı yememek elde değil. Karşı tersi de gördüm. Bir tane head yedi. Numan rushla. Head yedi, head yedi, head yedi.
Vur.
Rushla, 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 head yedi adam. Sen kime sıkıyorsun lan?
Mermim.
Arkadan mı gelecek?
Rush.
Arkadan mı geleceksin?
Kurşun. Canı az.
Hayır hayır.
Canı.
Ya canım hayır hayır hayır.
Vursun.
Ne yapıyorsun İsmail? Ne yapıyorsun? Ne güzel oyun gitti. Ya cana bak, cana cana bak.
Canı yok ya.
Ya o kadar manyak killim vardı ki. Neyse çok hızlıca devam edelim. Ben bitti demeden bitmez arkadaşlar. Ben bitti demeden bitmez. Devam. Bunda Bootcamp'te Paradise'a gidiyoruz. Paradise'a şöyle hızlıdan inişimizi yapalım. Haydi bakalım. Umarım çok kişi gelir. Bunda bir yirmi yirmi beş kille win almak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu saatler benim en tehlikeli olduğum saatler, akşam saatleri. Tabii ki de şaka. Şaka. <laughs> Şaka yaptım deli. Şöyle hızlıdan inelim. Yok mu kimse ya? Aha bir gördüm. Bir kişi gördüm. Sen öldün oğlum.
Adam var.
Sen canına susadın. Ben sana söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde rushlıyorum ben.
Bir silah.
Şey, şey mi bu? S L R mı? Adam burada, gel.
A K M buldum ben de. Çok iyisin. Adam burada.
Allah! Allah! Allah!
Gel. Burada. Bir adam vurdum. Molotof geldi bir yere. Bir arkadaş, bir arkadaşı daha vurdum.
Allah ne yapıyorum? Ne yapıyorum Numan? Numan ne yaptığımı bir görsen var ya. Allah'ım yarabbim.
Abi ben ben ne yaptım?
Dersin abi ne yapıyorsun?
Abi ben ne yaptım hele?
Şöyle silahsızlıktan kar buldum.
Çok iyi bir şey.
Kar alacağım. Kar alacağım. Tamam bana sövmeyin. Kar alacağım, gördüm.
Mutsuzluktan öldüm.
Gördüm. Kar gördüm. Sakin olun arkadaşlar. Arkadaşlar panik yapmayın, geliyorum.
Bir arkadaşı daha vurdum. Yengeç. Çok sıkıntılı.
Sen burada bekliyor musun? Allah yengeç. Yengeç yürü git. Oğlum bak defol git, ağzına tükürmeyeyim. Nanak. Pekiydin. Abi durmak yok. Adam aramaya devam etmemiz lazım.
Şurada.
Adam var. Geliyorum.
Şurada.
Geliyorum.
Karşıda.
Bekle.
Karşı binada yani.
Tamam bekle bekle bekle. Rushlayamaz o oğlan çocuğu.
Dört. Dört.
Buraya gelseydin iyi değil miydi?
Tekilim var.
Bende de üç kill var. Ses kasamıyorum o yengeç yüzüne. Adam neredeydi?
Ben de ya.
Adam nerede gördün adamı?
Karşı binada.
O
Marked a
Şurada.
zaman şuraya kaçsana.
location.
Yengeç nerede ya?
Dışarıda ya, lanet olsun yengeç. Şimdi şu A K M'li spy'ı bir oğlan çocuğunu bir bulalım. Bir dakika bekle. Şunda bir kas güç vardı.
Aynen öyle.
Şunda kas gücünü aldım. Kitini aldım. Çok iyi. Şundan da yelek iki.
Şuraya çıktım ben.
Bekle.
Buraya çıktım.
Allah ne yapıyorsun dedim ama burada var ya bir yer kaçmışım adamlara.
E ben de ben de.
Gel abi yakın oyna.
Yargı modunu dedim.
Bir dakika. Sakin ol. Panik yapma. Panik yapma. Ahmet Azradi Ahmet.
Ahmet.
Ahmet seni sanki biz görmüyor muyuz? Hayır yere yatsan ne olacak Ahmet? Sanki ben yere yatınca seni sanki görmüyor muyum Ahmet? Ahmet seni görüyorum yavrum. Bir dahakine kanalıma like atıp abone olmayı unutma. Tamam mı Ahmetciğim? Hadi şekerim benim. Şimdi şurada bir kar vardı. Ben o karı bir alayım abi. <laughs> Hızlıca. Ses aldım.
Hemen okurum.
Ses aldım. Bir dakika. Ses aldım. Bir tane, bir tane daha kankası olabilir Ahmet'in.
Olabilir belki.
Ben öldü diye şeyi bıraktım. Spreyi bıraktım. Çok güzel oynuyoruz. Çok hızlı oynuyoruz.
Tabii. Şurada ben.
Abi Beril'i seviyorum.
Şurada ben. Yargı açtım şurada. Bayağı adam vurdum.
Burada benim üstüme şey, şey, üstüme atlayanları mı desem? Üstüme uçanları mı desem? Hangini sayayım ama bilemedim sana ama Numan.
Yengeç var ya.
Şöyle şu karı ufaktan çekelim abi.
Yengeç.
beş elli altıları salıyorum.
Yengeç yüzünden ses kasamıyorum.
Şey, M dört yüz on altı. altı. Numan bir dakika abi susar mısın birazcık?
Tamam.
Bahsetme yengecine. Ufaktan Konga gideceğiz şimdi. Bana bir, bir lazer nişangah yok mu ya?
Vallahi bir şey değil. Fazlalık değil.
Bunda da kas güç var gel. Kas güç var gel yanıma, yanıma gel.
Tamam.
Kas güç var lootta. Şu lootta git.
Alayım.
Şu şey iki x'i hiç sevmiyorum. O yüzden holoyu aldım hızlıca.
Kong.
Numan şu yengeci vur, vallahi vur.
Kong çok korktum.
Şu yengeci vur abi, beni deli diyor. Allah canını almasın, ne biçim yengeç. Çı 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 çı.
Vurayım mı?
M yirmi dört mü? Lan! Şey var, M yirmi dört var. M yirmi dört aldım kardeşim. Almadın değil mi? Ben demesem almayacaksın.
Alacağım. Aldım. Çünkü gör, görmemiştim.
Dikkatli derken o zaman. Sen kimsin lan?
Bu yengeç nerede ya?
Gel lan buraya. Geliyor. Abi. Çatır çutur. İki saattir ses çıkarıyor. Gerizekalı. Seni mi dinleyeceğim ben?
Vurduk. Allah'ın yengeci ya, tövbe tövbe.
Numan bu killer yetmez. Bize çok acil kill lazım. Hemen de şey alana girmemiz lazım. Koş.
Abi şekerin kaç?
beş killim var. beş killim var.
Benim de beş.
on kille şu anlık devam ediyoruz.
O zaman
Daha devam edeceğiz. Durmak yok. Hızlı bir şekilde.
fena değil.
Çok acil. Şey, adam aramamız lazım.
On kilde ama kötü
Adam bulmamız lazım. Kong yanımızda. Kong buradaysa Kong'un yanında da adamlar vardır. Hemen Kong'un peşinden şöyle bir koşalım.
vardır. Hı.
Ya neredesiniz kardeşim? Neredesiniz? iki saat oldu adam arıyoruz. Yok adam ya. Ya Kong'un yanına da geldik. Hayret bir şey. Neredesiniz ya? Ya hepiniz bir çalının içine girdiniz. Pusuyorsunuz mu yoksa?
Silah sesi var.
Aha ses geldi. Adamlar kendilerini belli etti. Şimdi bu saatten sonra onları...
Burada adam var. Burada daymış. Ben aldım bu arada.
Karşıda da adam var. Ben de tam vuruyordum, sen aldın. Kong şimdi buraya kıracak. Dikkat et. Kong buraya kıracak.
Hadi. Vurdum adamı. Adam
Nerede vurdu? Nerede vurdu?
Marked a location.
şurada vurdum. Rush'la. Abi de abi de adam vardı. Onu da vurdum.
Helal lan. Adamı ben de soldan girecektim tam. Allah.
Helalim.
Kong bir an bize bana bakıyor sanırım, korktum vallahi. Bir dakika şu otomatik.
Hemen kitimi basıyorum.
Kitimi bastım.
M yirmi dört. Tamam. Ben de bir M yirmi dört çaktım.
Bunun, bunun da lootuna baktım.
M yedi yüz altmış iki ile devam.
Hadi de gidelim.
Kaç kilim oldu senin? sekiz kilim mi oldu?
Aha.
Zaten daha demin kilimi çaldın. Onu gö-, gö-, görmedim sanma.
Yani çaldım onu, onu fark ettim.
Hatta şırınga döneyim. İki tane şırıngam varmış.
Bunun şeyi nerede ya?
Kong'un parçacıkları yok abi.
Adam. Vurdum. dokuz oldu.
İyi, çok iyi. Aha.
Arkadan adam var. Arkadan atıyor bana. Hem bana attı galiba. Bana attı ama ondan eminim.
Nereden attı adam?
Vallahi arkam buradaydı, ondan göremedim.
Arkanda olduğunu biliyorum. Arkanda olduğunu ben de biliyorum. Gördüm. Kayada. Şöyle bir bombamız yok mu bombamız?
Hangi kaya?
Bak şu atacağım kayada. Şu büyük bir kaya var. Yetişmedi lan bomba.
Belli olmuyor vallahi abi. Bayağı uzaksın, dikkatli ol.
Allah! Ne senin ismin lan? Kahaliran mı? Kahaliran. Kahaliran. O ne biçim isim lan?
Abi acil ona koş.
Kahaliran. Ha.
Şeyi al. Arabayı al. Şeye, şeye gidelim.
Kahaliran nasıl bir nicktir? Kahaliran. Kahaliran da gitti. altı kille oyunumuza devam ediyoruz. Dostlar, arkadaşlar. Bizi buraya kadar izleyen arkadaşlar.
Benim de dokuz.
Bizi buraya kadar izleyen arkadaşlar, işte o arkadaşlar candır. O arkadaşlar, onlara teşekkür ederiz. Bekle, ben seni şimdi bu alana sokarım ya.
Allah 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 Allah.
Oy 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 oy. İyi sprey attı olan çocuğu. Ben öldüremez dedim de tam kayadaydım ama öldürdü. İki kişiymiş bunlar.
Aynen.
Sanhok'tan sıkıldım, biraz da Georgopol'a geleyim dedim. Ve hemen arkadaşlar hemen hemen gelmeye başladılar. Gelin gelin. Siz gelin, ben de sizi öldüreyim, gelin. Hadi bayım, canlarım benim. Canlarım, ciğerlerim. Yok mu adam? Adam isterim. Bu Georgopol'a ne yaptılar böyle ya? Georgopol'a aha bir kişi gördüm, iki kişi gördüm. Bu Georgopol'un önceden loot'u neydi ya?
Hiç adam yok.
U M P mi? Bir tane U M P buldum. Ve hızlıca hemen rush yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca rush. Beklemeden o adam nereye indi gördün mü?
A K M falan buldum.
Al gel abi, al gel abi. Gidelim abi. Şurada beklemenin bir anlamı yok abi.
Yok görmedim. Bak, kask da buldum. Kask üç.
İyi tamam, bende bir şey yok, hadi gel.
Rushlıyorum ben.
O dost canlısı arkadaş nereye gitti? Allah korktum.
Allah aşağıda.
Adam canı bir gel. Şu karşıda gel. Karşıda canı bir. Karşıda koş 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 koş. Can basıyor şu an arkadaş, koş.
Tamamdır. Adam var lan.
Başka yerden atıyor, aşağı atla. Ee, şeyden atıyor.
Tamam.
Ee, iki tane yedi. Numan gelsene abi buraya.
Bir, bir, bir kilim var.
Şu karşıda C'lerin içinde rushlayacağım. Şey C diyorum. Hangarın içinde. Sis attım yolumuza bir tane.
Tamam.
Soldan da sesler geliyor. Şimdi o arkadaşı o açık, rushlanma açık pozisyonda. Arka tarafta. Allah.
Arkadaşı var.
Pusmuş kankası da buraya.
Adı.
Tabi pusmuş. Aha bu daha demin ki benim canını azalttım adam. Can basmış da gelmiş. Kolsuz noob herif. Şöyle bir tokiler yapalım dedik. Bakalım Toki'ye gelen dostlarımız var mı? Onları çok hızlı bir şekilde temizleyip bunda win çıkarmak istiyoruz. Win istiyoruz. Win win. Numan benden ayrı şeye git. Ee, bir alttaki C'nin üst tavanına atla. Ya da vazgeçtim. Atlama atlama.
Tamamdır.
Atlamasan da olur. Fark etmez, sen bilirsin ama adam yok mu be? Adam gel kurban olayım. Gel kardeşim. Adam gelsin işte. Pompalı buldum.
Evet ya.
Bu saatten sonra tehlikeliyim.
Hiçbir şey bulamadım.
Sonra sonra diyeceksin İsmail abi beni pompaladı. Hoppa. Lan aşağı atladık. Nasıl oldu? Ben yukarı atlayacaktım ama atlamadım. Trabzon tüfeği buldum. Bunu alırım. Uzi'yi alırım. Uzi'yi alırım.
Bir adam var galiba. Bir adam var.
Geliyorum.
Sesi geliyor.
Sakin ol. Panik yapma. Panik yapma. Ben de sesini duydum.
Bana da geldi sesi.
Nereye kaçıyorsun Ali? bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz.
Havalı kedi seti falan varmış.
Nereye kaçıyorsun Ali? Kaçabileceğini mi sanıyorsun Ali? Sana kim dedi Ali kaçabileceğini?
Pasta da buldum.
Ya niye adam yok burada? Şuradan hemen hızlıca çıkmak istiyorum arkadaşlar.
Adam yok.
Adam yok. Adam yok.
Hayat şansımız.
Tamam bırak buralara gidelim. Bırak buralara gidelim.
Ee, bir ses geldi.
Şu adam ses mi geldi?
Bir ses geldi. Bir ses geldi. Haritanı da gördüm.
Hemen arkamı döndüm ve geliyorum.
Binanın içinde.
İyi çaldım. Bir ses daha aldım. Direkt kendi.
Bizon.
Kendi. Kankam bizi burada yalnız bırakman için teşekkür ederiz. Çok kibarsın.
Bizon buldum.
Kanalıma like atıp abone olursa çok sevinirim.
Bu saatten sonra tehlikeliyim.
Şöyle şunun hızlıca lootunu da aldık. Hemen şey var, M on altı var. Kıçı kırık M on altı.
<laughs>
Allah. Şunu bir alalım. Kıçı kırık M on altıyı da çektik. Abi ben bu saatten sonra giderim, adam ararım. Burada bir dakikacık daha fazla durmam.
Bizon.
Anam, Pochinki'de sesler var. Pochinki'de sesler geliyor. Adam da ölmüş. Kaydı yeni açtım. Adamlar neredesiniz? İleriden sesleri geldi. Hadi bakalım.
Evet.
Başlasın eğlence. Yan binada adam var. Sesini çok net aldım.
Yan binada. Ben de.
Mavi binada da adam var yanımızda. Bomba geldi. Dikkat. Yan binada.
Allah.
Kaç içeri, kaç içeri içeri.
Kaçtım. Oha, bombayla baydı. Oha, diğer bombayı da attı. Oğlum ne yapıyor ya? O adam hile olan olabilir bu arada.
Abi iki kişi bayıyor. İki kişi giriyorlar. İki kişi giriyor adamlar, iki kişi. Adamlar iki kişi giriyor. Birini aldım, birinin canı yok.
Adam çok iyi
Birini aldım, birinin canı yok, birinin canı full.
bomba atıyor.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza destek vermeyi lütfen arkadaşlar unutmayın. Arkadaşlar size video çekebilmek için çok uğraşıyoruz. Bunlar bunlar onlardan bazıları e, çok şeye emek harcıyoruz. Lütfen bir like'ınızı alırım. Teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.